Osimhen'in topsuz alanda yaptığı hareket sarı kart. Sportmenlik dışı bir hareket. Bak dikkat ediyorsan burada ayağıyla da zaten bir müdahalesi var. Sportmenlik dışı eliyle de var. Dolayısıyla sarı kart doğru.
Osimhen'in arkadan bir müdahalesi var. Bu pozisyonda aslında Kocaeli Sporluların ikinci sarı kart beklentisi vardı.
Bunun sarı kart olmasının sebebini umut vadeden bir atak engeli olarak söyleniyor. Açıkçası yorum. Fakat bence mesafe bir kere kendi yarı sahasının ortasında biraz geçmiş şekilde olan bölgede. İkincisi defansın konumu. Sol bekte Jakobs'un, değil mi? O pozisyonda o futbolcunun önüne gelip engelleyebilme durumu gibi birçok kriter. Tamamen futbolcunun önünün açık, eğer faul olmasa ceza sahasına kadar ekarte edecek, sağdan girecek kesinliyeti taşımayan bir pozisyon. Dolayısıyla burada eğer ki mesafe olarak daha kaleye yakın, rakip sahanın ortalarında veya Galatasaray defansının oyuncularının azlığı veya önünü kesememe, yetişememe gibi bir olasılığın olmadığı bir durum olsaydı farklı konuşurduk. Dolayısıyla bundan dolayı bu sadece faul, sarı kart gerekmez. Ve özellikle ikinci sarı kart kullanımlarında e, hassasiyet gösterildiği için bunu da bir neden olarak söyleyelim ama asıl olan ilk söylediklerim. Bunlardan dolayı ikinci sarı kart gösterecek bir pozisyon değil.